Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün arkadaşlar gördüğünüz arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kardeşim Mahmut'la beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda kendi beşer, e, becerdik. Çok sevinçliyiz şu an arkadaşlar. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anda becerdik arkadaşlar. Nasıl olduysa takım kodu oluşturduk. İsterseniz arkadaşlar başlayalım, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beklettik sizi. Hemen şuradan hazırım diyelim arkadaşlar. Mahmut da şu an yanımda. Onunla beraber oynuyoruz.
Çok heyecanlıyız.
Aynen, çok heyecanlıyız arkadaşlar. Açılıyor. Açıldı. Ha, savaş topu oynayacağız.
This is so lame.
Başlayalım. Çekilin lan. Çekilin lan. Aha yandım. Ah be.
Ben de yandım.
Arkadaşlar. Başlar başlamaz yanıyoruz ya. Bu nedir aga?
This is so lame.
Aha bize bomba atıyor şu. Gel lan buraya. Hayır. Like gol attı.
Like diye bir isim varmış.
Gel lan buraya.
Şunun robotunu öldürmeli.
Hoppa.
Ha, ölmüş.
Ah be arkadaşlar, onlar bir bizi bize sıfırız ya. Hadi be Mahmut, gol at.
Ben yandım.
Bakın arkadaşlar, Mahmut hemen burada. Mahmut nasılsın?
İyiyim.
Şimdi senin gol atmana izin vermeyeceğim. Bu arada arkadaşlar tek başıma oynamıyorum, merak etmeyin. Kardeşimle Mahmut'la beraber oynuyorum, tanıyorsunuzdur. Ben video çekerken o çok konuşuyor.
I'm lagging.
Çekil kenara dostum. Aa, tam gol atacaktım arkadaşlar ya. Birebir olacaktık.
Geliyorum. Bu karakter hiç güçlü değil ya. Keşke seçilseydim ya.
This is so lame.
Gidiyoruz şöyle. Arkadaşlar Mahmut'un karakteri fazla iyi değil de. Ama yine de çok güçlü bir karakter. Böyle lav mav atıyor. Şöyle vuralım.
La değil. Şişe atıyor. Yangın şişesi mi? Hadi be Yes be.
Her neyse. Attım be. Ebrar gol gol attı.
What? This is so lame.
Çekilin lan. Sizin işini bitireceğim.
Şurada bir tane adam varmış. Öldü mü?
Çekil lan kenara.
Wham bam, here comes Pam!
Arkadaşlar şu anda onlar gol attı. Sonra da ben gol attım.
Geliyorum.
Can't believe I have to do this.
Aa, donuyor. Tamam, hemen gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada topu bırak. Hoppa. Yeneriz sizi. Mahmut oyna sen, oyna oyna.
Tamam. Hayır.
Şu anda hayır. Yine like like ya like değil like gol attı. Ah be.
Kemal kazanmış.
Aynen.
Kemal.
Yine gol attılar arkadaşlar.
<laughs>
Evet arkadaşlar şu anda elmas kapmaya gidiyoruz.
I could do this if I wanted to.
Şey, şu anda arkadaşlar maça başlıyoruz. Mahmut bu arada yeni bir karakter aldı. Şimdi arkadaşlar e, Mahmut'un bayağı karakterleri var. E,
Roza'yı kutudan çıkarttım.
This is so lame.
arkadaşlar vallahi çok güçlü karakterler. Bakın şu Mahmut, Mahmut, Mahmut büyük harflerle Mahmut yazıyor. İşte o tam Mahmut.
Leave me alone.
Gel lan buraya, senin işin bitti lan. Elmasları böyle tam zamanda alıyorlar ya, gıcık oluyor.
Yürümüyor ya.
Gelin lan buraya. Burada biri yok mu? Tamam, buna pusu. Sana pusu zamanı. Gel lan buraya, işi bitti onun. Hoppa, tam vaktidir baba. Gel lan buraya. Bakın elmaslarım gidecek ya. Ama var ya şuradaki var ya Ezgi. Çok güçlü ha. Vallahi bakın. Efsane karakter almışlar. Arkadaşlar yeni mod falan geldi. E, güncelleme falan geldi arkadaşlar Brawl Stars'a. E, köpek gibi bir şey. Albay Ruffus. Evet, Albay Ruffus. Var ya efsane güçlü arkadaşlar. Tek atıyor. Çok güçlü.
Çok güçlü yani.
İşte arkadaşlar onu e, çok güçlü bir şey. Onu alanlar var ya helal olsun. Gel lan buraya. Seni dövelim. Lan sen kimsin? Sen kimsin bana artistlik atıyor? Dövüşçü. Bakın öldürdüler. Aa biz sekiz.
Orada adam var, görmedi.
Şöyle bas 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 bas.
Öldürdüm adamı.
Mahmut ha, Mahmut burada hemen. İşte bitti senin lan. Arkadaşlar adamları bayağı dövüyoruz ve şu an yıldız oyuncu herhalde benim. Ben elmaslarım gitti. Dövün şunu. Öldürün.
You can't look at
Ah be, elmaslarımı aldı adam ya. Şu dedi mi adam? Burada.
Evet evet.
Gel lan buraya. Senin işin bitti. Kaçmak yok. Kaçmak yok baba. Sen öldüreceksin. Sen öleceksin bu kadar. Sen öleceksin. E öldün, elmaslarımı aldım. Bu kadar.
Öf, adamda çok elması vardı, yandım.
Ay. Mahmut öldürdüm onu, öldürdüm. Gel lan buraya. Senin işin bitti baba. Çekilin kenara. Biz bunu öldürmeden bir yere gitmiyoruz.
Bir...
Uy, elmasları aldılar arkadaşlar. Büyük şok şok şok. Arkadaşlar yandık be.
Üf ya.
Son anda maçı aldılar ya. Ah be.
Keşke savaşmasaydım ya.
Son anda arkadaşlar bir manevra yaptılar. Elmaslarımızı aldılar. Şimdi Mahmut sen maça gir istersen.
Tamam.
Şimdi ben hazırım diyeyim arkadaşlar, bekletmeyin. Evet arkadaşlar bakın şurada Albay Ruffus var. Vallahi çok güçlü yeni, e, yeni güncellemeler geldi. Gidelim babuş. Kurşun iki buçuk milyondur bir gidere gider. Aa!
Alone.
Aa!
Adam.
Abi.
This is so lame.
Gidiyoruz arkadaşlar, bakalım bizi neler bekliyor. Aa bakın biz almaya başladık bile. Burada bir tane adam var. Aa senin işin bitti.
So awesome.
Adamın elmaslarını almışlar. Ben toplayayım en iyisi.
Ya.
Time for trouble.
Gel lan buraya. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan bize artistlik taslıyor? Bas gidin lan. Elmaslarım gitti. Aha aldılar vallahi. Bütün elmaslarım gitti abi ya.
This is so lame.
Bunun bedelini size ödeteceğim.
Hangisiydi?
Şunlar da. Sen kimsin? Aldım vallahi ondanmış. Yedi tane elmasları var.
Aha tam
Hadi bunu başarabiliriz.
I could do this if I wanted to.
sekiz elmasları var.
Obo adam şu var ya, ayı çok iyi.
Ayı öldürdüm.
Bir dakika. Şimdi geberteceğim. Gel lan buraya. İşin bitti senin babuş. Canım burada dolsun arkadaşlar ya. Hiç olmadı canım.
Bak şu ayı falan altı tane elmas.
Bir dakika. Tamam. Geldim. Bastık. Öldürüyoruz arkadaşlar bunu. Öldür şunu, bastırın. Size görev veriyorum. Ayı.
Yes be.
Mahmut ayılar geldi. Kaç.
Time for trouble.
Öldürdüm. Tamam öldürdüm öldürdüm. Çok şükür.
Yes.
Şu anda manevra yaptık. Maçın bitmesine on üç saniye kaldı. Hatta on iki, on bir.
Ben şu çimenlerde saklanacağım, iki elmasım var.
Gel lan buraya. Ee, oo. Benim bir elmas. Hayır, adam beni öldürdü.
Yes, maç bitti.
Maç bitti. Oy, yıldız oyuncu Mahmut çıktı arkadaşlar.
Yes be.
Yıldız oyuncu Mahmut çıktı ama Mahmut'a da göre de ben çıkmışım.
Great, now everyone
Tabii ki de on bir elmasım vardı.
Aynen.
can't believe I have to do this.
Şimdi arkadaşlar Mahmut sen hazır hazır verdi mi sen? Hemen şuradan Brawl Pass'ı alalım. İnşallah karakter çıkar. Hadi bakmıyorum. Bakmıyorum şu anda.
Çıkmadı.
Çıktı mı?
He, hayır.
Bakayım bir. Ah be, karakter çıkmamış ama J'si yükseltebiliyoruz. Neyse bunu bir seçelim. Biz, ben de bir hazır diyeyim Mahmut, sen de bir hazır de bakalım.
Tamam ben de dedim.
Hemen maçımıza başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar özür dileriz. Video bayağıdır gelmiyor. O yüzden size çok özür dileriz arkadaşlar. Şöyle gidelim. Gel lan buraya. Sen kimsin oğlum?
Aha Poco çok güçlü.
Hoppa. Poco'nun neresi güçlü arkadaşlar? Ki arkadaşlar Brawl Stars'a yeni başlamıştım. Var ya Poco'yu seçince o kadar sevgili olmuşum ki. Gel lan buraya. Şuraya bir tane şundan attım. Sen kimsin? Gel lan buraya. Şimdi bitti senin.
Benim iki tane elmasım var.
Arkadaşlar bu arada e, e, bugün bir de P U B G oynayacağız sizle beraber. İşte bu adamlar. Gel lan buraya.
Şuna var, elmas var ha. Aa öldüm. Öldüm. Maçı bırakıp gitmişler bazıları arkadaşlar. Şu an Mahmut savaşıyor. Şöyle bir tane şuna koydum. <laughs> Mahmut Jersey almış arkadaşlar.
Poco
Şöyle savaşalım.
Beş elmasım var ama.
Ha.
Resmen çok güzel oynuyorum.
Tamam o zaman. Ben de şu ko ah be öldüm ya. Arkadaşlar şu anda biz yediyiz. Onlar ise kaç? beş. Onlar beş. Ne ara beş oldunuz lan? Çık git. Bas. Şu Poco var ya, kesin elması var bunun ha. Aa, bütün elmaslar Poco'da herhalde ha.
Yok.
Abi bu karakter hiç güçlü değil.
Poco'yu öldürdüm. Poco'yu öldürdüm.
Aferin. Oy elmaslara bak. Elmaslara bak.
Ebru elmaslara bak.
yedi elmasımız, onun altı elması. Poco. Mahmut Poco'yu öldür. Hoppa bir vuruşluk canı kaldı Poco'nun. Hepsinin de. Poco'dan üç tane elmas çıktı arkadaşlar.
Abi ben kaçıyorum.
Bundan altı tane elmas var. Şunları öldürüyoruz arkadaşlar. Büyük maç. Büyük maç. Terleten maç.
Ha, kaçıyorum.
Tamam maç bitti.
Yes be.
Bırakın. Bırakın silahları, bırakın.
Yıldız oyuncu kim?
Ben benim yes be.
Oh yes.
Yıldız oyuncu benim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu karakter benim hoşuma gitmedi ama çok iyi oynuyorum ben bu karakterle. Şimdi arkadaşlar size karakterlerimi göstereceğim ve e, Ruffles Bro ne atıyorum.
O altıncı seviyeye geçtim.
Bakın arkadaşlar. Benim karakterlerim Shelly, Nita, Colt, Bull, e, Ball, Jesse, Poco ve Rosa, Danny, e, Penny ve Edgar, Edgar'dan oluşuyor. Ve arkadaşlar yeni gelen bir köpek var burada. Adı Colonel Ruffs, yani Albay Ruffs. Bu arkadaşlar gerçekten çok güçlü bir e, köpek. İsterseniz deneyelim arkadaşlar. E, sonra videomuzu sonlandıralım. Bakın Star Park girişi. Bakalım, bakın arkadaşlar aşırı güçlü. Çok güçlü arkadaşlar. Hemen de bitmiyor. Bakın şunu şöyle atıyorsunuz buna böyle. Buna böyle gelen bomba onu patlatıyor arkadaşlar. Hem de iki vuruş kapasitesi sağlıyor. Bakın gördüğünüz üzere bakın. Atış yapıyoruz şu anda. Atış yapamıyorum mobizen tuttuğu için. Şimdi bakın şuna çok hızlı vuruş yapıyor arkadaşlar. Mesela şimdi bunları da size gösterdim. E, Albay Ruffs'ı. Hemen gidelim. Şunu da gösterelim. Mesela bakın buna attım bir tane bomba. Patlattı, gördünüz mü? Şöyle bir tane daha yapak. Çok güçlü arkadaşlar. Bu nadir bulunuyor. Bunu açamazsınız. O kadar şey ki arkadaşlar. Güçlü bir şey. Şimdi arkadaşlar şu canavarlarda size gösterelim.
Uf, efsane arkadaşlar. Ne dersiniz? Yemin ederim efsane. Şuraya atalım bir tane. Oy. Oy oy. Arkadaşlar hemen e, buna çıkalım. Çıkış. Bakın arkadaşlar. Albay Ruffus ve üstünde neler var bakın. Uy vallahi efsane arkadaşlar. Arkadaşlar hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like gelmiyor ama yine de biz video çekiyoruz. Bugün arkadaşlar P U B G Mobile oynayacağız sizle beraber. Ama şimdi de birazdan arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.